Ahmer Eman'ın yaptığı yemeği bozuyor. Eman çorba yapar ve Meha'nın yanına getirir. Eman Meha'ya, sana çorba getirdim, sen sevdiğinden yaptım, lütfen onu ye diye söyler. Meha ona, dramlarınızı bırakın ve bana değer verdiğini iddia etmeyi bırak diye söyler. Eman ona, seninle ilgileniyorum ama senin dışındaki herkes için endişeleniyorum. Baban, annen ve Fahri senin sağlığın için endişeleniyorlar. Lütfen en kısa sürede iyileş ve ondan sonra istediğin kadar benimle kavga edebilirsin. Bir şey söylemeyeceğim ama şu an sağlığına odaklan diye söyler. Meha ondan gitmesini ister ve Eman'a başının ağrıdığını söyler. Eman ona gideceğini söyler ve Meha'dan çorbayı içmesini ister ve giderken Ahmer odaya gelir. Ahmer Meha'ya, Eman'ın ne söylediğini sorar. Meha ona, hiçbir şey bana çorba yaptı, bana değer veriyormuş gibi davranmaya çalışıyordu. Ondan daha iyi bir drama oyuncusu olamaz diye söyler ve sonra Ahmer'e, neden eve erken geldiğini, ofiste işi olup olmadığını sorar. Ahmer ona, benim işim vardı ama senden daha önemli değil. Hazırlan, seni uzun bir yolculuğa çıkaracağım ve dışarıda akşam yemeği yiyeceğiz diye söyler. Meha tamam der ve hazırlanmaya gider. Ahmer Eman'ın yaptığı çorbayı koklar ve sonra çorbaya çok miktarda tuz ekler. Daha sonra Meha hazırlanır ve Ahmer'in yanına gelir. Ahmer Meha'ya iltifat eder. Meha Ahmer'e gidelim der. Ahmer Meha'ya, çorbanız soğuyor, sen çorbanı içtikten sonra gideriz diye söyler. Meha ona, akşama yemeğine gidiyoruz, orada bir şeyler yiyeceğim, Abide'ye atmasını söyleyeceğim, çorbayı istemiyorum diye söyler. Ahmer ona, hayır Eman senin düşmanın, yiyecek düşmanın değil. Yanlış yapıyorsun, birazını ye, herkesin gözünde değerini artırmak için dana çorba yaptı. Çorbayı attırırsan sanki kavgayı bitirmek istemiyormuş gibi görünürsün. Şimdi iyi bir kız ol ve biraz iç, sana çorbayı vereceğim diye söyler ve Meha'ya bir kaşık çorba verir. Meha çorbanın tadına bakar ve zehir gibi olduğunu söyler. Ahmer hiçbir şey yapmamış gibi çorbanın tadına bakar ve çorbanın kötü olduğunu söyler. Ahmer Meha'ya, bu kıza güvendiğim için üzgünüm der. Daha sonra Meha annesine, Eman'ın bana çorba getirdiğini biliyor musun diye sorar. Annesi evet cevabını verir ve Eman'a, Abifa'ya sordum ama o da Eman'ın sana çorba yapmak istediğini söyledi diye söyler.
Meha annesine, çorbanın ne kadar tuzlu olduğunu biliyor musun? O kadar acıydı ki yutamadım diye söyler. Ahmer Meha'nın annesine, bir şey yok sanırım yanlışlıkla çok tuzlu oldu ve Meha çok tuzlu sevmez diye söyler. Meha'nın annesi ona, hayır yemekler yanlışlıkla bu kadar tuzlu olmaz, ben Eman'ın bunu bilerek yaptığını düşünüyorum diye söyler. Meha evet cevabını verir. Eman Meha'nın annesine, sadece biraz tuz ekledim büyükanneye sorabilirsiniz tansiyon sorunu nedeniyle tuzu az tuttum diye söyler ve sonra büyükanneye, lütfen onlara söyleyin diye söyler. Büyükanne onlara, çok güzeldi çorba sayesinde gribimin azaldığını hissettim diye söyler. Meha onlara, şimdi anladım yani bu emek oluyor ki ben yalan söylüyorum ve aslında Ahmer de yalan söylüyor. Büyükannenin çorbası fena değildi ama benimki çok tuzluydu. Sonra da sağlığım için endişelendiğini söylüyor diye söyler ve sonra Eman'a, sen böyle mi endişeleniyorsun, ben burada olduğum sürece mutfağa girmeyin anlıyor musun diye söyler. Meha aile üyelerine, bugün çorbama tuz koydu yarın yemeğime de zehir mi katacak diye söyler ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.